Merhametin, bereketin ve mağfiretin çokça olduğu bu günlerden herkese selamlar. Allah'ın hiçbir emri boşa değildir. Her bir emrinin ayrı ayrı hikmetleri vardır. O hekimdir. Bu yüzden bütün işleri planlı ve faydalıdır. Kur'an-ı Kerim ve 14 masumun hadislerinden çıkarım yaptığımız oruç tutmanın hikmetlerinden sadece 5 tanesini bugün huzurlarınıza arz edeceğim. Birinci hikmet takvadır. Allah'ın yasaklarından sakınmak orucun hikmetlerindendir. Ramazan ayında oruç tutarken diğer günlerde dikkat ettiğimizden daha çok günah işlememeye çabalarız ve çabalamalıyız. İkinci hikmet ihlası kalıcılaştırmaktır. Hadislerimizde orucun hikmetleri arasında Allah'a karşı niyetimizin saf, halis ve samimi oluşunun arttığı buyurulmaktadır ki gerçekten de sabahtan akşama kadar günahtan sakınıp zor şartlar altında aç kalmak halis niyetli insanlara özgü bir özelliktir. Müminlerin emiri Hazreti İmam Ali aleyhisselam şöyle buyurmaktadır. Oruç ibadeti Allahu Teala'nın ihlaslı kullarını seçtiği bir sınavdır. Hazreti Fatıma Zehra selamullahi aleyha da birinci halife zamanında mescitte buyurduğu hutbede şu tabiri kullanıyor. Allahu Teala orucu insanlardaki ihlasın sabitlenip kalıcı olması adına farz kılmıştır. Oruç tutmanın üçüncü hikmeti ise oruç bedenin zekatıdır. Oruç tutarken yaşanan açlık ve susuzluk hali ile beden dinç kalmaya başlar. İnsan her ne kadar aç kaldığı için zayıf düştüğünü zannetse de bedenine olan faydaları asla inkar edilemez. Hazreti Peygamberimiz şöyle buyurmaktadır sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Her şey için bir zekat vardır. Bedenin zekatı da oruç tutmaktır. Dördüncü hikmet kıyametin açlık ve susuzluğunun hatırlanması. Oruç tutmak ile insanlar aç ve susuz kalır. Bu da kıyametin açlık ve susuzluğuna hazırlık yapmamıza sebep olur. İnsana meat inancını hatırlatır. Hz. İmam Rıza salavatullahi ve selamu aleyh şöyle buyurmaktadır. İnsanlara oruç tutmayı emretmemizin sebebi açlık ve susuzlukla ahiretin zorluğunu hatırlamalarını